Selam, umarım iyisinizdir. Bugün aslında bir süredir aklımda olan e, bir videoyla karşınızdayım. E, Nevzat Kaya'nın Flu T V'de e, sanırım geçen yıl ya da ondan önceki yıl bir programında olması gerek. Ara sıra internette de işte Reels şeklinde karşıma çıkıyor. E, solcuların roman yazamayacağını ve iyi romanı sadece muhafazakar, daha doğrusu sağcı kimselerin yazdığını söyleyen sansasyonel içerikli olan bir söylemi var.
Solcu zaten roman yazamaz. En korkunç tarafı, şimdi bir şey daha söyleyeceğim, bunu birkaç kez söyledim ve linç edildim. Solcu zaten roman yazamaz ki. Solcu, hayır vallahi espri yapmıyorum. Solcu neden roman yazamaz? Çünkü solcu ay ihtilal, devrim, şu olsun bu olsun. Lan roman mitten gelir, destandan gelir. Yitirdiğini anlatırsın. Onu da tutucu sağcı yapar. Tutucu sağcı onun raportörlüğünü yapar. İyi romanlar hep sağcılardandır.
Büyük büyük linç yersiniz hocam bunu.
İyi tragedyalar hiç umurumda değil. Çünkü solcular için edebiyat ve sanat, roman bir araçtır.
Propaganda.
Yani propaganda demiyorum bak. O kadar ileri gitmiyorum. Angajedir, bir şeye angajedir. Eğitim vermek ister. Ama bak.
Ee, tabii Nevzat Kaya'nın, yani ben değer verdiğim biridir Nevzat Kaya. Ee, görüşlerini de oldukça ciddiye alırım. Bence Türkiye'nin son zamanlarda kazandığı en iyi entelektüellerden biridir. Yani tanındığı diyeyim. Nevzat Kaya'nın e, ne kadar işte postmodern karşıtı görüşlerine, hani biraz daha böyle muhafazakar bir yerden baktığını, sert eleştirdiğini, e, biraz daha böyle geniş açıdan değil de daha uç, sert açılardan, durduğu noktalardan bazı durumları eleştirdiğini düşünsem de bu da onun tarzı aslında. Söylevi kuvvetli insanlarda, duyguları ve söylevi kuvvetli insanlarda böyle bir tavır vardır. Bunu anlamak gerekir. E, bu bir nüans şeklidir, bir tavır şeklidir. E, bu tam, bunun zaten amacı e, biraz da rahatsız etmektir. Karşıdakini dürtmektir. E, benim de dediğim gibi bazı işte fikirleri bana sert geliyor bazen. Veya işte postmodernizme çok e, sert baktığını düşünüyorum. E, buradaki söylevi de yine sert, e, birçok çevreler tarafından rahatsız edici ve yanlış anlaşılmaya da, e, daha doğrusu yanlış anlamaya da e, açık bir söylem. E, şimdi solcular roman yazamaz, en iyi romanı sağcılar yazar. Aslında çok da yanlış değil ama bunu biraz açmak lazım. Ee, burada aslında Nevzat Kaya'nın, ben yine kendi açımdan bunu yorumlayacağım. Bu söylevi nasıl e, algıladığımla ilgili bir video olacak bu. Burada ne demek istiyor?
Şimdi bence burada solcu veya sağcıdan ziyade bunu şöyle anlamakta fayda var. Ee, şöyle dese bence daha anlamlı olurdu. İşte solcular iyi roman yazamaz, muhafazakarlar iyi roman yazar. Evet, buna katılırım. Ee, ya bunu da biraz şöyle açabiliriz. İdeolojik taraftan bakanlar iyi roman yazamaz, ancak muhafazakarlar iyi roman yazar. Ben bunu bu şekilde algılıyorum. Ee, ya da bu şekilde bu düşünceyi açabiliriz. Yani Nevzat Kaya böyle düşünmeyebilir ama bu düşünceyi bu şekilde açabiliriz. Ama bu düşüncenin çıktığı noktayı biraz irdelersek, yani burada Nevzat Kaya ne demek istiyor? Hani e, bize aslında ne anlatmak istiyor diye bir düşünürsek şöyle bir şey var. Roman sanatıyla söylev ya da şiir sanatı arasında bir fark var. Şiir daha çok duygularla ritmik, e, atomik bir türdür ve duyum üzerinedir ve çıkış noktası da biraz halka yöneliktir. E, hatip şeklinde ya da vaiz şeklinde ya da hatta bunu biraz daha felsefik bir düzleme indirirsek peygamber sözü şeklinde de algılayabiliriz. Bu bir duyum, bu bir estirme, bu bir cümleyle, bir söylev anıyla insanları etkileyebilme, insanları kendinden geçirebilme, insanların başını döndürebilme, fikirlerini değiştirebilme ya da onların içinde bulundukları durumu rahatsız etme şeklinde bir türdür esasında şiir. Bu yüzden şiir biraz e, duygu odaklı olduğu için e, tek yönlüdür. Bu tek yönlülük de aslında bir noktada da kendisine bir de avantaj kazandırır, oldukça güçlüdür. E, bir şiirin bir dizesiyle gerçekten bir insan başı dönebilir. Bir insanın bütün düşünce, fikriyatını, hayatını değiştirebilirsiniz. Ya da diyelim ki karşıt fikirdeki bir şiir sözü, bir söylev sözü sizde bir rahatsızlık, çok güçlü bir rahatsızlık uyandırabilir. Bu yüzden de e, ideolojiler genelde şiir üzerinden hep kendini tanımlamıştır ve ideolojik e, yapılar, ideolojik sistemler genelde söylevcileriyle, hitapçılarıyla ya da modern dünyada düşünürsek şairleriyle anılırlar. Yani işte Necip Fazıl diyebiliriz, Nazım Hikmet diyebiliriz bizim ülkemizde. İşte İsmet Özel diyebiliriz, Sezai Karakoç diyebiliriz, işte Ahmet Telli diyebiliriz. İlk yıllarında Atilla İlhan, yani ya Atilla İlhan diyebiliriz. Çünkü ideolojinin halka ve kalabalıklara yönelik bir e, bir gelecek umudu vardır. Ya da bir ütopya diyebiliriz, ya da bir cennet vaadi diyebiliriz, ya da bir kurtuluş, ya da bir mağduriyeti dile getirme, ya da bir zalim diye düşünülen zalimane bir sisteme karşı verilmiş bir mücadele diyebiliriz. Ama bunların hepsinin başında bir gelecek umudu vaat eder.
Bu yüzden de e, toplumların algılayabileceği, algılayabileceği şeyler duygular üzerinedir. Şöyle düşünün. E, şu anki işte sosyal medya var. İşte hepimizin elimizde işte Instagram, telefonlar vesaire. Bütün bu e, etkileşim araçlarına rağmen dünyanın en modern ülkelerinde dahi neden hala siyasetçiler seçimden önce büyük mitingler yapmaya çalışırlar? Burada bir motivasyon durumu vardır. Çünkü ideoloji kitlelere yönelik bir şeydir. Kalabalıkları etki altına alma işidir. Ee, orada akıldan, yasadan, orada bir analizden, orada bir sorunsaldan bahsedemeyiz. Ee, çünkü ideolojinin olduğu yerde sorunsal bir noktada bitmiştir. Sorunsalın sonunda varılmış e, bir noktadadır artık durum. Ve bu noktadan sonra söylenecek şeyler ancak ya slogandır, etkileyici söyler, söylevlerdir, kalabalığı etki altına alabilecek, kalabalığı belli bir fikire inandırabilecek söylevlerdir. Buradaki duygu yoğunluğu, buradaki sorunsalın olmayışı, sözün gücünü de şairlik noktasında etkiler. Şimdi şairlerin şöyle bir şey vardır. Evet. Ee, diyelim ki Nazım Hikmet üzerine ben iyi çalıştım. Üzerine de bir kitabım var. Ve Necip Fazıl üzerine de iyi çalıştım. Onun da üzerine bir kitabım var. İkisi arasında şöyle size bir fark söyleyeyim. Ee, Nazım Hikmet'i daha öncesinde çalışmadan önce öyle çok hani bir okuruydum sadece. Böyle çok detaylı hani hem kendi hayatı, düşünce dünyası, şiir dünyası ya da işte ideolojik dünyası hakkında o kadar çok fazla bilgim yoktu. Ee, kitabı çalışmaya başladığımda Nazım Hikmet'i keşfettim diyebilirim. Ha, keza Necip Fazıl için de öyle. Nazım Hikmet'in Necip Fazıl arasında şöyle bir fark söyleyebiliriz. İkisinin de şairliğinin ilk yılını ele aldığımızda aslında Necip Fazıl'ın ilk yılları Nazım Hikmet'in çok daha üstündedir. Ustalık bakımından, tanınırlık bakımından, yani sanat dünyasında da e, kabul görme bakımından Nazım Hikmet'in ilk dönemi, işte Necip Fazıl'ın ilk dönemi Nazım Hikmet'in çok üstünde bir sese, bir fonetiğe, bir imgeleme, bir söz sanatına sahiptir. Ama mesela ikisinin de ikinci döneminden bahsedeceksek, Nazım Hikmet'in de ikiye ayırırsak dönemini, ilk dönemi e, daha nispeten toplumcu, nispeten milli, nispeten yerli olan e, dili, yani ilk, ikinci defa Sovyet Rusya'ya gittikten ve artık oranın sanatıyla daha materyalist e, sanatla tanıştıktan sonraki dili arasındaki farktan bahsedersek ve bunu da ikinci bölüme ayırırsak, Ee, Nazım Hikmet'in şairlik sanatında Necip Fazıl'a göre daha tutarlı olduğunu görürüz. Ya da yazım hayatında diyelim ya da düşünce hayatında diyelim. Necip Fazıl ideolojik bir evreye kaydığında Nazım Hikmet'e nazaran düz yazıda, tiyatroda, düz yazıda ya da işte kavramsal yazılarda, akademik yazılarda kendini denemeye çalışmıştır. Fikirlerini bu yönde bir şekilde tekrardan topluma anlatmaya çalışmıştır ve bu noktada Necip Fazıl'ın fikirlerinin, yazılarının şairlik dönemine göre daha güçsüz, daha tek tip, daha e, kendi ruhundan arındığını görürüz. Çünkü şair zihniyle e, düşünür zihni arasında fark vardır. E, şair e, fıtraten sorunsalını bitirmiş kişidir. Bir nevi dediğim gibi bir vaiz, bir peygamber gibidir bir noktada. Bir şeye şahit olmuş ve bu şahit olduğu şeyi güçlü bir şekilde dile getiren bir mücadele veren bir noktadadır. Ee, ama iş e, düz yazıya geldiğinde, iş e, akademik bir yazıya ya da kavramsal bir dile geldiğinde ortaya başka şeyler ortaya çıkar. Burada sorunsallar, dipnotlar, başka fikirlerle çatışmalar, karşılaştırmalar, bir kere yazımın ruhunda dahi bir farklılık çıkar ve şairin burada o uç duygularının, o dizginlenemez duygularının bu noktada uyuşmadığını görürüz. Bence Nazım Hikmet, Necip Fazıl'a göre bu noktada daha kendi sanat dünyasında, düşünce dünyasında daha tutarlı davranmıştır. Çok fazla böyle düz yazıda, hatta böyle kavramsal yazılarda kendini e, denememiştir. Necip Fazıl'ın o yüzden ikinci dönemi, e, birinci dönemine göre oldukça zayıf, tek tip belli bir mahalleye sıkışmış bir noktada kalmıştır. Oysa ki birinci döneminde de yani materyalizme çok ciddi bir şekilde karşı e, sezgisel, e, Bergson'dan etkilenmiş bir dili vardır. E, ve özellikle on yirminci yüzyılın başındaki materyalist modaya karşı oldukça güçlü bir dil oluşturmuştur. Fakat kendisini biraz daha kavramsal bir noktaya taşıdığında bu gücün biraz azaldığını düşünürüm ben. Ve birçok kişide de veya işte edebiyat dünyasında birçok kişi de bu eleştiriyi yapar Necip Fazıl'a. Şimdi gelirsek romanla şiir arasındaki farka buradan bir köprü koyarsak, burada e, ideolojik fikirlerdeki sorunsalın yok oluşu, e, sorunsalın bir noktada, çünkü artık şudur yani ideoloji demek bir yolun sonudur ve bir kişiye bir bir topluma, bir kitleye bir kurtuluşu, bir ütopyayı vermektir. Bir cennet vaadi vermektir. Bu solcular için de böyledir, sağcılar için de böyledir. Ya da ideolojik İslamcılar için de böyledir.
Ee, keza biz bunu İslamcı edebiyat içinde de görürüz. İslamcı edebiyat içinde iyi şairler vardır fakat iyi bir romancı yoktur diyebiliriz neredeyse. Yani o kültürün içinde çıkmış bazı hikayeciler var. İşte mesela Mustafa Kutlu diyebileceğimiz böyle bir iki isim var. Ama yine de onlar kendi mahallelerinin e, dışındaki bir e, kendi mahallelerindeki sorunsalla en fazla karşılaşmışlardır. İnsan odaklı, insanın kendi içsel sorunsalıyla e, daha evrensel bir noktaya ulaşamaz bu dil. Çünkü ideolojik bir noktadan baktığınız baktığınızda e, duygulardan sıyrılamazsınız, inanmışlıktan sıyrılamazsınız, kabul edilmişlikten bir noktadan sıyrılamazsınız. Bir noktada yani e, şek, şüphe diyeceğimiz, çelişki diyeceğimiz bir noktadan sıyrılmışsınızdır. Ee, ülkemizde e, ideolojik, aslında bu evrensel bir durum. Sadece ülkemizle ilgili bir durum değil. Evrensel noktada da roman sanatından baktığımızda hani çok da iyi eserler bulunamaz. Burada Nevzat Kaya'nın bir noktada şunu demeye getiriyor. Roman sanatında asıl mesele e, bir siyah ve beyazların yok olması, e, çelişkilerin, şekin, şüphenin, gri alanların e, hüküm sürdüğü, e, top, toplumsallaşmış, içselleşmiş e, bir alandır, bir oyun alanıdır aslında roman. Artık geldiğimiz postmodern roman döneminde dahi artık yazım noktasında da bir oyun alanına dönüşmüştür. Muktedirliğin, iktidarın yok olduğu bir şeydir. Silindiği, gittikçe silindiği bir şeydir roman. Ve bu da ideolojik e, zeminin kabul edemeyeceği ya da uyuşmayacağı bir şeydir. Çünkü ideolojik zeminde dediğim gibi yolun sonudur ve bir şeyler artık kendi düşünceleri tarafından artık deneyimlenmiştir, kabul edilmiştir ve doğrulanmıştır. Böylesi bir durumda roman sanatında ideolojik bir bakış açısı her zaman bir uyuş, uyumsuzluk yaşar. Ha, şu demek de yanlış, hani solcular iyi roman yazamaz. Hani ben bu görüşe katılmıyorum. Ee, bunu en fazla şöyle diyebiliriz, işte ideolojik tandanstan bakan kişilerin e, roman sanatında pek de başarılı olamayacağını ben de böyle inanıyorum. E, çünkü roman araçsallaştırılacak bir tür değildir. Roman araçsallaştırdığında bir şekilde bir yani bir propaganda aracına dönüştüğünde bir şekilde e, Basit bir gösteriye dönüşür ki roman bunu kaldıracak bir tür değildir. Neden muhafazakarlar iyi roman yazar? Burada muhafazakarları sadece bizim ülkemizde muhafazakarlık yanlış ele alınıyor. Bizim ülkemizde e, mütedeyyin, sağcı, daha doğrusu e, bu yeni rejimin, Cumhuriyet rejiminin e, karşısında gibi konumlanan ya da konumlandırılan kısmın e, seküler olmayan kısmı tanımlandırılıyor. Aslında böyle değildir. Muhafazakar gerçek tanımıyla deneyimlenmiş, e, şehirli, medeniyeti temsil eden kesimdir muhafazakarlık. Bir noktada yeni gelene karşı her zaman tereddütte olan bir şeydir ama bu bağnazlık, tutuculuk değildir. Mesela Hegel tarafından ele alırsak, Hegel muhafazakarlık ve devrimciliği şu şekilde ele alır. Muhafazakarlık şehirli, medeniyeti tesis etmiş, bunu deneyimlemiş ve bu birikimin farkında olan kesimdir. Ve dikkat ederseniz der Hegel, devrimciler her zaman şehre dışarıdan gelen e, göçebe insanlardır. Bu yüzden yıkıcılığı, değiştiriciliği onlarda e, yatkındır. Bu şekilde korkusuzlardır. Çünkü medeniyeti inşa etmedikleri için bu medeniyetin birikiminin kaybedilmesinden de e, böyle bir korku taşımazlar. E, bir noktada muhafazakarlar da değişime karşı ellerindeki birikimin, ellerindeki işte yıllarca e, sarf edilmiş emeğin, birikimin farkında olduğundan dolayı da değişime karşı da her türlü tereddüt yaşarlar. Ama on dokuzuncu ve yirminci yüzyıldan daha çok ele alırsak ve romanın da aslında Bakhtin tarafından ele aldığımızda işte on dokuzuncu yüzyılda biraz daha toplumsal konuların artık tamamen ele alındığı aslında bugünkü roman sanatından bahsedebiliyoruz. Elimizdeki romanın e, türünü konuşabiliyoruz. Muhafazakarların roman türünde iyi eserler vermesinin nedeni ise modern, değişen modern dünyaya karşı e, ve bu değişimde kaybedilen mite, kaybedilen destana, kaybedilen o tanrısal zemine e, karşı bir çelişkiyi, bir ahı, bir sorunsalı, bir içsel çelişkiyi anlatır genelde muhafazakar romancılar. Yitirilmiş cennet deriz esasında biz buna. Roman e, bir noktada yitirilmiş cennetin kendi içindeki yüzleşmesidir. E, burada böyle bir durumda duygular, böyle bir durumda e, şekler, şüpheler, griler ortaya çıkar. Böyle bir durumda bir yas ortaya çıkar. Böyle bir durumda bir umut aynı zamanda ortaya çıkar. Her şeyin, her duygunun bir an bir anda harmanlandığı ve bir şekilde de buraya aklın da hakim olduğu ve aklın içine girdiğinde de sorunsalın kendini gösterdiği bir zemindir aslında roman.
Ee, şimdi Nevzat Kaya'nın dediği noktaya gelirsek, e, burayı belki şöyle kendi videomuza ya da kendi söylemimde şöyle tamamlayabilirim. Ee, şöyle diyebilirim yani ideolojik bakanlar iyi roman yazamaz, iyi roman yazanlar muhafazakarlardır. Evet, böyle söyleyebilirim ben. Ee, ben de bir noktada böyle düşünüyorum. Ee, bu bir eksiklik midir? Değildir. Bu, bu bir, e, bu bir gerçektir bir noktada. E, hepimizin belli bir yaşlarda ideolojik bir bakış açısı olmuştur. E, kendimiz o bunu tercih etmesek de hepimiz belli bir kampın, belli bir sınıfın, belli bir yaşayış tarzının içinde büyümüş insanlarız ve bir şekilde kendi bilincimizde olmasak da imgelememizde, bilinçaltımızda bu tereddütü, e, bu yaşam tarzını, bu ideolojik e, bakış açısının bir şekilde mirasını alırız. Yaşımız ilerledikçe tercihimizle ya da hayatta yaşadığımız tecrübelerle beraber belki buradaki hmm, saplantımız ya da işte buradaki sertlik yumuşabilir. Hayata başka bir noktadan bakabiliriz ama bu tereddütün mirasını hepimiz alırız. Özellikle bizim gibi e, bu modernleşme ve gelenekselleşmenin çok katı, çok sert ve aynı zamanda çok ilkel yaşandığı toplumlarda bu bir e, bir noktada bir din gibidir. Doğrusunu söylemek gerekirse bir yaşayış tarzıdır. Mesela bizim dünya, bizim ülkemizde bu seküler gelenekçi çatışması, köylü kentli çatışması, e, işte devletçi, liberal çatışmalarına baktığımızda burada sorunsal artık, yani burada artık bir yaşayış tarzının, bir yaşam mücadelesi, bir yaşam tarzı mücadelesi şeklinde bu konuların ele aldığını, e, insanların ideolojisini de bu şekilde yaşadığını görürüz. E, ideolojilerin de bu noktada e, karşıdakini etkileme ya da karşıdakine bir mücadele verme, ki artık doğruyu doğru tarafa ulaşmış olmanın verdiği katılıkla bir gelecek umudu vaat etme, bir cennet vaat etme noktasında sorunsalın ortadan kalktığı bir gerçektir. Burada da daha güzel başka bir şey ortaya çıkar. Söylevin gücü ortaya çıkar. Nasıl işte Necip Fazıl'ın Nazım Hikmet örneğinde verdiğim gibi. Keza bugün mesela İsmet Özel'in üzerinden konuşalım son defa. İsmet Özel bana göre e, modern Türk Edebiyatı'nın en büyük şairidir. E, bana göre Nazım Hikmet'ten, Necip Fazıl'dan, Sezai Karakoç'tan hepsinden de kendi bakış açısında çok daha üstte bir söylev ve e, söz sanatı vardır. Ah, hatıramı anlatayım. Belki kendim bu noktada daha iyi anlatırım size. E, gençlik yıllarımda işte İsmet Özel'le çok fazla tanışmamışım. Bilmiyorum hani yazılarından, şairlerinden. E, bir arkadaşımın tavsiyesiyle onun Amentü şiiriyle karşılaştım. Ve bütün gece Amentü şiirini belki yüzlerce kez okudum ve sabaha kadar e, şiiri okuyup okuyup durdum.
Ee, çok etkilenmiştim. Ee, sabahleyin e, en sonunda e, biraz işte İsmet Özel'i araştırmaya çalıştım ve karşıma bir videosu düştü. Ee, bir haber programı sanırım. O videosundaki işte bu Türklük, Türklük nedir vesaire. İşte çok kendisinin de bu noktada ne yazık ki hani başka bir şekilde algılandığı durumuyla karşılaştığımda videosuyla bir hayal kırıklığı yaşadım. Yani inanılmaz bir hayal kırıklığıydı. Ee, şimdi bu hayal kırıklığını anlayabiliyorum. Yani o zaman anlayamamıştım, o zaman şaşırmıştım ama şimdi bu noktada anlayabiliyorum. Şairler uç noktalardadır. Ee, ideolojik bakarlar. Ne olursa olsun ideolojik bakarlar. Dönüşümleri, mahalle değişimleri bile ideolojiktir. Ee, ve bu noktada da uç şeyler, uç noktalarda söylevler, uç noktalarda duygu yüklü, hatta esrime yüklü, e, sezgisel sözler söylerler. Ama düşünce zeminine geldiğinde bu durumu da bırakamazlar. Mesela İsmet Özel'i bugün e, anlayamamamızın sebeplerinden biri budur. İsmet Özel fıtraten şairliğinin ona verdiği bu uç noktaları, bu bizim ulaşamayacağımız esneme noktalarındaki huyunu e, ya da düşünce tarzını ya da söyleme tarzını düşünce alanına taşıyor. Bundan dolayı da bize burada bir uyumsuz, bize yani bu çok açık bir uyumsuzluk, bir katılık, bir e, fazlaca sertlik gözümüze çarpıyor. Sorunsalın olmadığı bir nokta gözümüze çarpıyor. Roman bu şairliğin getirdiği bir şeydir. Roman sanatında ise her daim çelişkilerin, grilerin, şek ve şüphenin, sorunsalın, e, hiçbir duygunun iktidarın olmadığı bir zemindir roman. İyi roman. Yani iyi roman yazmaktan bahsediyorum. Ee, o yüzden de burada dinin, ideolojinin ikisi de bir noktada aynı şeydir. Çünkü ikisi de çünkü geleceğe karşı bir vaat eder insanlara, kitlelere. İkisi de vaat edilmiş bir cennet sunar ve bu cennete ulaşmak için bir insan profili yaratır. Bir insan profili ideası sunar. Bu insan profilini kutsar. Bu insan profilini insanlara doğru olarak anlatmaya çalışır. Ee, burada ise böyle bir şeyin iyi roman sanatında e, pek de karşılığı yoktur. Nevzat Kaya da belki biraz bunu demeye çalışıyordu. Orada söylediği şey çok biraz daha geniş değil aslında. Ee, dar bir alanda, dediğim gibi belki isteyerek işte ona söylev tarzında sansasyonel bir şey söylemek istiyor. Ee, ama bu noktada ben böyle algılıyorum, böyle ele alıyorum bu konuyu. Mesela yitirilmiş cennet dedik, sorunsal dedik. Bunlar işte bir iki örnek de verebiliriz.
Yani Thomas Mann'ın mesela e, Büyülü Dağ, işte Venedik, Venedik'te Aşk gibi romanlarını bir şekilde yitirilmiş cennet romanı olarak ele alabiliriz. Ee, sorunsal olarak ele aldığımızda Oğuz Atay'ın Tutunamayanları, Orhan Pamuk'un bütün kitapları, mesela işte Benim Adım Kırmızı ya da Kar e, ya da e, Veba Geceleri, bunlar da e, Türk modernleşmesinin batılı mı doğulu mu olduğunun, imgelemenin nereye ait olduğunun, modern mi gelenekçi mi olduğunun bir sorunsalının roman üzerindeki çabalamasıdır. Bunlar hepsi bir sorunsaldır aslında, bir sorunsallık itirafıdır. Mesela Orhan Pamuk'un Kara Kitap gibi kitapları, keza işte Oğuz Atay'ın Tutunamayanları, İhsan Oktay Anar'ın e, kara mizah, fantastik anlatısı üzerinde yeniden bir gerçeklik kurmaya çalıştığı, çabaladığı ama yine de bunu roman üzerinde bir oyun olarak anlatmak zorunda kaldığını bize itiraf ettiği metinlerdir. İşte roman budur. Roman dediğim gibi bir noktada bir sorunsalın, siyahların ve beyazların olmadığı, gri alanların, şek ve şüphenin olduğu bir alandır. Burada da ideolojilerin ve dinin pek de yeri olmuyor iyi romanda. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere.